İzmir'den kar görmek amaçlı geldik. Eğlenelim diye.
Eğlence yapalım dedik. Dönüş yapamadık.
Birden kar bastırdı. Yol kapandı, aracımız kaydı. Büyükşehir Belediyesi'ne ulaştık bir şekilde.
Manisa Büyükşehir Belediyesi sağ olsun geldi, destek oldular bize.
Yolu açtılar. Hemen bir tuzlama, işte ekip çalışması falan yaptılar. Şimdi yol açtılar. Birazdan yola çıkacağız inşallah.
Bakalım gidelim.
Bir mahsur
Müşterimiz kaza yapmış. Kurtarmaya geldik saat 6.30-7 gibi. Biz kendimiz de mahsur kaldık. Ve Spil'den İzmir yönüne doğru, Sütçüler tarafına doğru giderken İzmir bölgesinde mahsur kaldık. Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne ulaştık. Allah'ın izniyle onlar yardımcı oldu. Ekip gönderdiler. Ekipler yol temizlik çalışması yaptılar.